Etten kemikten yaratmış, can vermiş yaradanım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Bazen neşelenir gülerim, bazen hüzünlenir ağlarım. Bazen neşelenir gülerim, bazen hüzünlenir ağlarım. Benim de özlemlerim var, benim de yarınlarım. Benim de özlemlerim var, benim de yarınlarım. Taş değilim insanım, can vermiş yaradanım. Taş değilim insanım, can vermiş yaradanım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Benim de bir kalbim var, benim de gözyaşlarım. Hatam seni sevmek mi, sana gönül vermek mi? Hatam seni sevmek mi, sana gönül vermek mi? Neden terk ettin beni, neden hor gördün beni? Neden terk ettin beni, neden hor gördün beni? Ben de bir insanım, can vermiş yaradanım. Ben de bir insanım, can vermiş yaradanım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Benim de bir kalbim var, benim de gözyaşlarım. Hata mı ettim söyle, seni candan sevmeyle. Hata mı ettim söyle, seni candan sevmeyle. Neden hor gördün beni, neden terk ettin söyle. Neden hor gördün beni, neden terk ettin söyle. Ben de bir insanım, can vermiş yaradanım. Ben de bir insanım, can vermiş yaradanım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Benim de bir kalbim var, benim de duygularım. Seni sevdiysem, sana gönül verdiysem hata mı ettim söyle. Hata mı ettim söyle.